Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Minecraft 1.8.1 Survival Rehberi 28. bölümle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümümüzde kedi ve köpek kulübesi yapacağız. İlk önce 2x2'lik bir alan belirliyoruz. Ben kulübeleri evin yanına, tarlaların yanına yapacağım. Hemen burada 2x2'lik bir alan kazıyorum. Arkadaşlar, renkli yünlerimi yerleştiriyorum. Kediler burada duracak. Hemen bu şeyin etrafını, kulübenin duvarlarını örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde koyabilirsiniz. Arasına da wood plankleri yerleştirebilirsiniz. Tabi burası simetrik olmadı. Şunu kıralım. Şunu da kıralım. Simetrik olsun. Arkadaşlar, bunu ters koyduk. Böyle. Arkadaşlar, daha önce bricks yapmıştık. Çatısını bricks'ten yapabilirsiniz. Merdiven şeklinde yaptıktan sonra şöyle bakarak çatıyı yerleştirebilirsiniz. Çatıyı böyle dizdikten sonra arkadaşlar üst tarafa da kalan tuğlaları yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle küçük bir ev şeklinde oldu. Hemen kediler için atalım. Tabi kaldıramadığım için böyle bir sorun, bug var herhalde oyunda. Evet, ilk kediyi soktum. Hemen ikincisini sokalım. Arkadaşlar, kedilerin olduğu yere creeper'lar belli bir mesafede duruyormuş. Araştırdım. Yani kedilerin olduğu yere creeper'lar belli bir mesafede kalıyor. Yaklaşamıyorlar. Ama sizi gördükleri vakit yaklaşabilirler. Yani sizi takip edebilirler. Ama sizi fark etmediği sürece hep belli bir mesafede duracaklardır. Yani kediler o yüzden önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kedilerimizi soktuk. Çit kapısı gerekiyor. Hemen bir çit kapısı yapalım. Şu şekilde. Arkadaşlar. Tabi buraya değil, içine yapıştıracağız. Şunu bir kıralım. Kedileri daha öne ektiriyorum.
İki tane de fence yapalım. İşte şunu kıralım. Şurada bir fence gate gerekiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki kapılı kulübemiz. Bu şekilde yapabilirsiniz. Tabi tasarım size kalmış. Hemen yatalım, gece oldu. Kız köpek kulübesine yanına yapalım. Buraya. Şuraya 2x2'lik bir alan kazıyorum gene. Bu sefer pembe olsun. Kedi kulübesini nasıl yapıyorsam bunu da aynı şekilde yapıyorum. Hemen hızlı bir şekilde yapalım. Gördüğünüz gibi çatılar birleşiyor. Hemen köpeklerimizi içine koyalım. Gelin bakalım köfteorlar. Hızlı bir şekilde koymaya çalışıyorum. İlerle. Senin yerin burası değil. Sen köpeklerin olduğu yere gireceksin. Evet. Tabi hepsini ayrı ayrı kulübelerde yapabilirsiniz. Ben hepsini bir yere sokacağım. Siz hepsini ayrı ayrı kendinize göre kulübe yapabilirsiniz. Gel kardeşim. Seni de sokalım içeri. İlerle koçum. Sırayı bozma. Arkadaşın yanına gel. Gerçi annen ya da baban olabilir. Bilmiyorum da. Girsen de oraya. Evet, son bir canlı kaldı. Seni de sokalım, gel. Gireceksin içeri. Kaçışın yok. Yanlış yere gidiyorsun. Seni de içeri sokalım. Tamam. Bu da içeri girdi. Hemen bir fence ve iki tane fence gate yapalım.
Evet, biraz daha fence gerekiyor. Tamamdır. Hemen bitirelim. Evet arkadaşlar. Kedi ve köpek kulübelerimizi yaptık. Bu şekilde siz daha boyutlarını arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz. Artık kedi sayısına göre, kendi zevkinize göre. Tabii burada kedileri kaldırabilseydik sizi takip ederlerdi. Ama kaldıramıyorum herhalde. Bug var oyunda. Hata yani. Arkadaşlar bu bölümümüzde bu kadardı. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.